Gelmeyin peşimden. Melisa. Ne oldu şimdi? Her zamanki hal şey işte. Emine. Hadi gel yüzünü yıkayalım. Minik kuş da buradaymış. İkim e dışarı. Çekil önümüzden. Emine gidelim. Emine hiçbir yere gidemez. İlk önce benden özür dileyecek. Özür dilemesi gereken kişi Emine değil sensin. İyi. Sen çık o zaman. Ben Emine'den kendime özür dilerim. Hayır. Uzatma, çık. Nikişm lan! Sen fazla oldun artık. Ha? Yeter! Sen bana mı dokundun? Melisa, lütfen. Özür diliyorum. Suçlu olan sen değilsin Emine. Suçlu da suçsuz da ben karar veririm. Burası benim okulum. Ona göre davranacaksınız. Öyle mi? sana senin gibi cevap verdim. <laughs> Gidelim Emine. Ne oluyor bu? <laughs> ne bu <kırıklığı>? gürültü? <laughs> Ekim. Yine ortalığı mı karıştırıyorsun sen? Hocam. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Gördüklerim bana yeter. Cezalısın. Okul çıkışı kütüphanenin düzenlenmesine yardım edeceksin. Mustafa, Buyur Fikret Bey. Toparla şu. Çıkın siz de. Ne bakıyorsun be? Fikret Bey temizle dedi ya. Beni koruduğun için teşekkür ederim. Ama onlarla kimse baş edemez. Ben ederim. Selim Hoca var, Bahar Hoca var. Yalnız değilsin yani. Sakın onları karıştırma. Hem zaten hiçbir şey yapamazlar. Niye yapamasınlar ya? Ziya Hoca da denedi. O da her şeyin farkındaydı. Hatta bir dilekçe bile yazdı. Dilekçe mi? Ne oldu peki? Bilmiyorum tek bildiğim çok iyi bir insan. Çok iyi bir öğretmendi. Bana yardım ettiğin için seninle de uğraşacaklar. Çok üzgünüm. Ne?